Çocuk sesleri susmasın diye evde kal Türkiye.
Bayramda dedemizin elini öpmek için dışarıya çıkma, evde kal Türkiye.
Пазете се и си стойте у дома.
Maç özetlerinden sıkıldıysan ve yeniden stadyumlarda maç izlemek istiyorsan evinde kal Türkiye.
Keşke kuaföre gidebilsem de saçımı boyatabilsem diyenlerdensen. Az daha sabret, evde kal.
Tekrar tüm apartman sakinleri cümbür cemaat çardak sohbetlerinde buluşmak için bugün evde kal Türkiye.
Sevdiklerinizle aranıza mesafe koymak yerine onlara sımsıkı sarılmak istiyorsan evde kal Türkiye.
Güzel havada yeniden piknik yapabilmek için evinde kal Türkiye.
Minderde değil, şezlongda güneşlenmek için evinde kal Türkiye.
Konya'da etli ekmeğini, Akçaabat'ta köfteni, işin mutfağında, restoranda yiyebilmek için evinde kal Türkiye.
Dünyada gitmek istediğin her yere özgürce seyahat edebilmek için evinde kal Türkiye.
Filmleri bilgisayarda değil, sinemada izlemek için evde kal Türkiye.
Bu yaz vaktini evde salınarak değil, şu manzarada sallanarak geçirmek istiyorsan evde kal Türkiye.
Maskesiz dışarıya çıkıp huzurla, sağlıkla kalabalığın içinde dolaşabilmek için evinde kal Türkiye.
Мили хора, днес животът има нужда от нашата помощ. Заедно ще се справим. Останете вкъщи.
Kankalarının düğününde doya doya halay çekmek istiyorsan evinde kal Türkiye.
En sevdiklerinle kahve içmek istiyorsan evde kal Türkiye.
Babaannemi, anneannemi telefonlarda değil yanımda görmek istiyorum. O yüzden evinde kal Türkiye.
Çocukların bir tezahüratı vardır.
Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik
diyebilmek ve güne yine yeniden sağlıkla merhaba diyebilmek için evde kal Türkiye.
Özgürce gezebilmek ve yazın denize girebilmek için evde kal lütfen.
Konserlerde avaz avaz şarkı söyleyebilmek için evinde kal.
Take care. Stay at home.
Of, çok yoruldum. Komşu, bir çay koy da içelim diyebilmek için evinde kal Türkiye.
Şapkanı takıp gezebilmek için evinde kal.
Yeniden parklarda olmak istiyorsan evde kal Türkiye.
Mis gibi deniz havası alamıyorsan eğer, bir süre evde kal, balkonda güneşlen.
Çocuk sesleri susmasın diye evde kal Türkiye. Çocuk sesleri susmasın diye evde kal Türkiye. Çocuk sesleri susmasın diye evde kal Türkiye.